Zagreb deplasman.
0.
Emre abi.
NŞA.
Normal şartlar altında olsa diyor puan
Evet, ne olur?
3 olur.
alırdı.
3.
3 olur.
Kim 3 alır?
Fener.
Yarın.
Evet.
Ciddi misin abi?
Evet. Normal şartlar altında dedim.
Valla benim Liverpool'dan bir puan beklemem daha gerçek
Ben 1 diyorum.
Nice 3.
bence.
Yok, Ali Naci sen ne veriyorsun Zagreb'e?
Neye? Zagreb 0 abi. Ya şu ortamda Fenerbahçe takım maç kazanabilir mi?
Nice
Diyormuşum bir yarın galip geliyormuş.
4.
<laughs>
Emre abi Nice
Nice 3.
Nice ben de 3 verebilirim.
1.
Ya Stuttgart 3.
Stuttgart içeride.
Stuttgart nasıl 3?
3.
Siz UEFA Avrupa Ligi finali İstanbul'da.
3 tabii canım.
Ne yapıyorsun ya?
Abi zaten Galatasaray'da bak bir şey söyleyeceğim.
Nice'i yendi.
Sadece Fenerbahçe deme, bunu Galatasaray için de sor bana.
Tamam, Stuttgart 3 mü dedin?
3. Galatasaray'da olsa 3.
0. Victoria Pilsen
Abi Stuttgart maçı bence 1 yazıyorum ben Stuttgart'ta.
3.
Pilsen 1.
1 mi?
1.
Sen abi Victoria Pilsen'e?
3.
Ben de onu 3 yazıyorum.
Hı.
Sıkıntı.
Ferencvaros.
Sıkıntı maç.
Ben onu 3 yazıyorum.
Ben buna 1 yazıyorum.
Ali Naci'cim.
Abi Ferencvaros'u hiç bilmiyorum nasıl.
Fenerbahçe çok sıkıntı takım.
At abi.
Hiç bilmiyorum abi. Ama Nice'i yener Fener.
Brann Fenerbahçe 3.
Yok, Ali Naci'den bir şeyi alayım.
Ferencvaros yani 3 olmak zorunda. 3 diyeyim ya.
Tamam, Brown. Ben 0 yazıyorum.
Gittik abi.
0. Katılırım. Aston Villa 0.
Aston Villa.
Steaua Bükreş 1.
Aston Villa.
Ya da 3. Steaua Bükreş 3. Ama o zamanki şeye de bağlı abi.
Bir
Hedef olacak mı olmayacak.
Sen 3 dedin Ali Naci. Sen abi?
Aston Villa'ya mı?
Evet.
Aston Villa'ya 1 dedim ben.
Aston Villa 0 dedim ben.
Evet. Bükreş.
Bükreş'e de 3 dedim abi, ne olacak?
3. Hedefi varsa 3.
Ali Naci, Emre Bol 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17 puan.
Evet çıktı gruptan çıktı.
Ne diyorsun ya sen?
17 puan. Ali Naci Küçük 3, 4, 5, 8, 11 puan.
Kupayı al ya.
Ben 3, 6, 9, 10, 11 puan. Avaraja kalıyor Fenerbahçe.
Bunları